Dostlar merhabalar. Bugünkü videomuzun konusu aslında çoğunuzun belki de aşina olmadığı bir yeni gelişen bir ekosistemden bahsetmek istiyorum sizlere. Neden bu ekosistemden bahsediyorum? Şu yüzden, çünkü ekosistemler ilk çıktıkları zaman genelde insanlar tarafından bilinmiyor. Sonradan büyümeye başlıyorlar ve ilk fark edenleri gerçekten ekosistem ödüllendiriyor. Bugün bahsedeceğimiz ekosistem StarkNet. Aslında bir ekosistem demek pek doğru değil. Nasıl anlatabilirim? Bir çözüm. Bildiğiniz gibi Ethereum'un yüksek ücret ve yavaşlığına geliştirilen birçok çözüm var. Layer 1, Layer 2 gibi çözümler duyuyoruz sürekli. Biliyoruz bunları, takip ediyoruz. Bunlara alternatif olarak veya bunlara alternatif değil de aslında bunların dışında başka çözüm yolları da var. Bunu biliyoruz biz. Ama yeterli teknolojiye sahip olmadığı için bu günümüzde yeterli teknolojiye sahip olunmadığı için bu çözümleri genelde kullanamadık şimdiye kadar. Ama yeni yeni artık Ethereum'un yavaşlığına ve Ethereum'un pahalılığına çözüm olarak geliştirilen Rollup diye bir kavram var. Belki duydunuz, belki duymadınız, bilmiyorum. Şimdi Rollup'lar şunu vaat ediyor, şunu yapıyor, şu şekilde çalışıyor. 2-3 birkaç yıldır konuşulan bir kavram bu. Tam tarihi bilmiyorum ilk ne zaman çıktı. Ama benim bildiğim 2 yıldır duyduğum bir kavram. Şu aslında Rollup şunu vaat ediyor. Bildiğiniz gibi Ethereum veya diğer blockchain'ler üzerinde işlemler bloklara yazılıyor. Her işlem blokta bir yer kaplıyor. Şimdi Rollup şunu vaat ediyor. Diyor ki Rollup mantığı, işlemleri zincir dışında yapalım biz. Blockchain dışında yapalım işlemleri. Bunları bir ufak kanıt haline getirelim. Minik kanıtlar haline getirelim. Ve biz bunları zincire yazalım. Yani birçok işlemi kanıt haline getirip toplu halde zincire tek bir işlemmiş gibi kaydedelim. Şimdi bu bugüne kadar mümkün değildi. Ama yeni yeni bunun üzerine yapılan çalışmalar var. Gerçekten kullanılabileceğini ve çalışan bir sistem olduğunu görmeye başladık. Bu sayede bu yolla biz merkeziyetsizlikten ve hızdan feragat etmeden merkeziyetsiz ve Güvenli blockchain'leri ucuz bir şekilde kullanabiliyoruz, kullanabileceğiz. Şimdi iki tip aslında rollup modeli var. Birisi ZK, diğeri Optimistic. Optimistic'ten bahsetmiyorum. Bugün ben size Starknet'i anlatacağım. Starknet'te ZK modelini kullanan bir Optimistic. O yüzden Optimistic kısmına girmiyorum. Onu isterseniz ilerleyen zamanlarda bir video ile anlatırız. ZK modelinde işlemler matematiksel formüllerle küçük bir kanıt haline dönüştürülüyor. Ve bu sayede tek bir işlem yerine birçok işlemi tek bir işlemmiş gibi blockchain'lerde gösterebiliyoruz. Burada sadece aklınıza şey gelmesin. Yani finans dünyasıyla alakalı bir durum değil bu. Siz blockchain'ler üzerinde bir data olarak düşünebiliriz. Sadece coin, token olarak değil de datayı rollup'lar halinde blockchain'e yazdığınız zaman daha ucuz ve daha hızlı oluyor. Birçok veriyi tek bir işlenmiş gibi zincire yazabiliyorsunuz. Şimdi bu imkanı tanıyor bize. Layer 1 çözümlerde bildiğiniz gibi Avalanche, Solana gibi ne kadar hızlı, ucuz olursa olsun kullanım miktarı arttıkça ağ pahalaşıyor ve yavaşlıyor. Ama Rollup modelinde, ZK Rollup modelinde ne kadar çok kullanılırsa bu sistem o kadar çok ucuzluyor. Çok ilginç ama gerçekten öyle. Yani bu gerçekten önemli bir ilerleme blockchain dünyası için. Önemli bir adım. Ama şimdi ilk çıktığında Rollup modeli ben Reddit'te görmüştüm. Açık açık söyleyeyim. Reddit'te bunun konusu geçmişti. Ondan sonra Bitcoin Talk'ta bir başlık altında gördüm. İlk başlarda işte ilk çıktığı zamanlarda Rollup'lar 2019 veya 2018 yılı diye hatırlıyorum. Net olmasa da. Ethereum üzerinde kullanmak pek mümkün değildi. Çünkü Rollup'ların dili zor. Yani yazılım dili zor, kodlama dili zor. İkincisi de her DeFi sistemine, her kontrata, mesela örnek vermek gerekirse Ethereum üzerinde bildiğiniz gibi Uniswap var, işte Compound var, Aave var ve birçok lending veya işte DeFi teknolojisi var, kontratı var. Bunların hepsine ayrı ayrı rollup uygulamak zorundasınız. Hepsini uyguladığınız zaman da bildiğiniz gibi DeFi sistemlerinin birbiriyle entegre bir şekilde çalışması gerekiyor. Ama bu sistemde siz rollup uyguladığınız zaman DeFi teknolojisine ayrı ayrı uyguluyorsunuz ve entegre çalışmaları mümkün değil. İşte entegre çalışmaları mümkün olmadığı için bugüne kadar bu sistem pek kullanışlı bir şey değildi.
Ama son dönemde işte Immutable X, ondan sonra Sorare, DeversiFi, ondan sonra ne var aklıma, DYDX gibi sistemler artık bu sistemleri, bu rollup mantığını kullanmaya başladı. Bu da artık hayatımıza, bu dünyaya, finans dünyasına, blockchain dünyasına bu mantığın yavaş yavaş yerleştiğini gösteriyor. Peki bunu nasıl yapıyor? Şöyle, bunun mümkün olma şekli şu şekilde oluyor. Şimdi bir genel bir makina, tamam mı? Genel bir evrensel bir EVM düşünün, makine düşünün. Bütün sistemler, bütün rollup'lar tek makine üzerinden çalıştığı zaman, bütün sistemleri tek makine üzerinden işlettiğiniz zaman hepsini entegre bir şekilde çalıştırabiliyorsunuz. Aslında Starkware bunu yapıyor. Starkware'in Starknet projesi, Starknet ekosistemi bunu yapmaya çalışıyor. Şu anda çok yeni, çok test aşamasında, çok popüler değil, çok bilinmiyor. Ama gerçekten beni çok etkiledi, çok ilgimi çekti. Şimdi kısacası anlatmak gerekirse Starknet tarafı işin bu şekilde. Starknet büyük bir şirket. Bu arada Starkware'in kurduğu bir proje bu Starknet. Starkware 2,5 milyar dolarlık yatırım almış bir şirket. Ondan sonra bir tokenları yok. Tokenları olmaması zaten airdrop ihtimalini artırıyor. Kendileri de zaten ekosistemimiz kullanılabilir hale geldiği zaman biz coin çıkarmayı düşünüyoruz şeklinde açıklama yaptı. Bunun dışında bir şey daha söylemek istiyorum. Bildiğiniz gibi Ethereum Solidity dilini kullanıyor veya Ethereum EVM üzerinde çalışan projelerin hepsi proje geliştirmek için Solidity yazılım dilini kullanıyor. Solidity yazılım dilini kullandığı için işte Starknet şunu vaat ediyor. Starknet'i kodlama dili Cairo diye bir dil. Cairo şeklinde yazılıyor. Bu Solidity'yi Cairo diline otomatik çeviriyorlar ve Solidity ile yazılmış kontratlar Starknet üzerinde kolay bir şekilde entegre olup çalışabiliyor. Yani ilerleyen zamanlarda biz Starknet üzerinde ucuz bir şekilde Uniswap, Aave gibi diğer birçok platformu kullanabileceğiz. Görünen o. Bu durum, bu kadar vizyona sahip, bu kadar gerçekten etkileyici bir projenin ilerleyen zamanlarda hype kazanması, yükselmemesi pek mümkün değil. O yüzden biz ne yapacağız? Starknet dünyasına yavaş yavaş girmeye başlayacağız. Girmeye başlamamız gerekiyor. Bununla da ilk mesela benim Bridge diye bir proje vardı. NFT projesi. Onda testnet'e katıldım. Test ettim. Paylaşmıştım zaten Twitter'da. Şu anda da MySwap diye bir şey keşfettim. Bu da aynı şekilde StarkNet üzerinde çalışıyor. Şu an testnet üzerinde çalışıyor. Ücretsiz bir şekilde testnet yapabilirsiniz. Tek sıkıntı yavaş. Biraz beklemeniz gerekiyor işlemler için. Yapmanız gerekenler çok basit. Kısaca anlatayım dostlar bu testnet'e katılmak için. Aynı zamanda burada birkaç görsel açmıştım ben. İşte Starknet'in çalışma mantığıyla ilgili. Onları da göstermiş olalım. Şurada bir dokümanları var Starknet'in. Medium makalesi var. Bunu okudum bugün, araştırdım. Zaten buradaki görselde gördüğünüz gibi işte adımlardan bahsetmiş. Gördüğünüz gibi bir dünya, bir merkeziyetsiz bir organizasyon ve bu organizasyon bu evrenin içerisinde çalışan, hepsi birbirine bağlı rollup'lar, tek bir rollup üzerinde çalışan birçok kontrat, akıllı kontrat. Bunu amaçlıyorlar. Aşağıya geldiğiniz zaman çalışma mantığı. Burada bunu detaylı bir şekilde inceleyip okuyabilirsiniz. Gerçekten güzel bir şekilde açıklanmış, anlatılmış. Ama ben video uzamasın diye şimdi bu airdrop imkanlarından veya testnet ağları StarkNet üzerinde nasıl kullanılır bunları anlatmak istiyorum. İlk önce bir Argent cüzdan indiriyorsunuz. Bunu indirip Chrome, özellikle Chrome istiyor. Chrome'dan başka yerde kullanmanız pek mümkün değil. Desteklemiyor çünkü. Bunu indiriyorsunuz ve eklenti olarak Chrome'a ekliyorsunuz. MySwap'a geliyorsunuz. Burada Connect Wallet deyip cüzdanınızı bağlıyorsunuz. Burada cüzdanınızı açtıktan sonra test token isteyeceksiniz. Test tokenlar nasıl talep edilir? Şimdi ben test token talep ettiğim için şu anda burada gözükmüyor. Yapmanız gereken şu aslında. Burada bir yer olacak. Altta mint kısmı olacak. Siz bu cüzdanı ilk kurduğunuz zaman, buraya bağladığınız zaman oradan mint'e tıklayarak buradan test tokenlarını talep edebilirsiniz. Ondan sonra yapmanız gereken burada test tokenlarınızla işlem yapmak. Mesela test tokenlarınızı VET'ye çevirebilirsiniz. Mesela 1500 tanesini VET'ye çevirelim. Mesela 1000 tanesini çevirelim. Yazamıyorum şu anda. Evet. 1500 tanesini çevirelim. Approve yapıyorsunuz. Yine aynı şekilde gördüğünüz gibi oyun onaylıyorsunuz işlemi. Şu anda hiçbir ücret ödemiyorum ben. Tamamen test üzerinden yapıyorum bu işlemleri. Sadece biraz yavaş olabiliyor bazen. İşlemler çok geç onaylanabiliyor. İlk test tokenlarını mint ettiğiniz zaman biraz beklemeniz gerekebilir. Bir 5-10 dakika içerisinde cüzdanınıza test tokenları yansıyor. Bunlara dikkat edin. Mint edin ve bekleyin. Ondan sonra yansıyacaktır. Şu anda da biraz bekletebilir ama birkaç defa denediğiniz zaman sorun çıkmadan işlemleriniz gerçekleşiyor. Yapmanız gereken şey burada swap yapmak. Burayı test etmek. İşte test tokenlarıyla burada işlem yapmak. Mesela cüzdanınızın StarkNet scan'e eklenmesi aslında. Bütün amaç bu. Gördüğünüz gibi burada zaten işlemin bilgileri Starknet üzerinde gözükecek. Şu an onaylanmadığı için bir bilgi gözükmüyor. Onaylanmasını bekleyebiliriz. Anlayacağınız Starknet gerçekten iyi bir imkan olabilir bizler için. Airdrop'lar burada yaygınlaşabilir. Burada çıkan projeler coin token çıkarabilir. Starknet kendisi bir coin çıkarabilir. Bunları da airdrop olarak dağıtabilir. Ve dağıtırsa gerçekten ciddi bir airdrop olacağını düşünüyorum. Bunu kullanmakta, burayı test etmekte, burada işlem yapmakta, biraz kurcalamakta fayda var. Size nacizane önerim. Şu an bunu beklemeyeceğim bitmesini çünkü sürebiliyor. Yapmanız gerekeni zaten kısaca anlattım. Argent cüzdan kuruyorsunuz. Oradan işte bir şifre belirliyorsunuz. Sonra JSON dosyası var sizin key'iniz. Onu bilgisayara indiriyorsunuz. İniyor otomatikmen zaten. Ondan sonra buradan bakın işlemim daha onaylanmadı. Test tokenlarınızı talep ediyorsunuz. Test tokenlarınızı talep ettikten sonra buraya cüzdanınızı bağlayıp şunu atlamayalım. Burada Starknet Goerli testnet ağındayız şu anda. Mainnet'te değiliz. Mainnet'te kullanmayacaksınız. Aynı şekilde cüzdanda da testnet ağında olmanız gerekiyor. Buna dikkat edin lütfen. Şu an ben bunun onaylanmasını beklemeyeceğim. Videoyu burada bitiriyorum. Siz de bu işlemleri yaparsanız çok iyi olur. Twitter hesabımdan ve Telegram hesabımdan bu Starknet üzerinde çıkan projelerde testnet yakalarsam paylaşmaya çalışacağım. O yüzden oralardan takip etmeyi ihmal etmeyin. Videoyu beğendiyseniz beğenmenizi ve bir video öneriniz varsa çekmemi, hazırlamamı istediğim yorumlarda belirtmenizi isterim. Teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.